Sen nerede olduğunu gördüm ben.
Leave me alone.
Hı.
Leave me alone.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl, nasıl kaçtı? Hı. Vay.
Big yikes.
Hayır. Ama
This is so lame.
altı yüz altmış altı. Arkadaşlar yani kaç dakika olmuş lan? on sekiz dakika otuz beş saniye olmuş artık. İskara Pro.
You can't make me.
Arkadaşlar benim bir taktiğim. Gelme lan ya. Ya gelme abi ya. Abi gelme.
Big yikes.
Gelme lan. Bak. Abi yakalıyorlar. Öldürmek istiyorlar. Selamünaleyküm. Aleykümselam. <laughs> Kaç vuruyor lan? Lan bulma. Kaç kaç kaç. <laughs> Oha. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Gel lan. Yüzde şuralarda bir yerlerde. Şöyle gidelim bak birazcık. Gidebiliriz. De oradayım ben. Ha gördüm. Gördüm. Seni yani. <laughs> Dokuz. Dokuz. Sekiz ne alaka?
<laughs> Şöyle. Vay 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 vay. Bir kere daha oynayalım lan. Son oyun. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Çok istiyorum. Arkadaşlar yani tele, televizyonda izleyeceksiniz. Te, te, televizyonlarda yani problem yok gibi bir şey oluyor. Yani problemler yok. Arkadaşlar kendi hesabınızı kolayca yapabilirsiniz gerçekten. Harbi yani yani arkadaşlar yani televizyon öyle bir şey yok. Sen de. Sıyırmak, sıyırmak.
Get away from me! So awesome.
Gel gel. Gel millet gel. Veysi atmak istiyorum. Of sıyırdım. Biraz daha sıyırdım. Nereye kardeşim? Of of. Bu kim lan harbi? Ya bir tane vardı oğlum. <laughs> Kamyon ama. İnşallah kaybeder. İkinci. Söylesene. O destansı. Güzeldi. Uf alayım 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 alayım. Uf. Dragon Curse ya. Adamın kulağının şansını. Uf. Son zaten. Onuncu kimde? Aha bekle, benim fazla param var. Mas. Lan kırk. Kaç gerekiyor ki? iki bin sekiz yüz. Ha iki bin sekiz yüz. Bekle. Dükkan. Abi çık oğlum. Harbi arkadaşlar. Bakın. Şurada satılıyor değil mi? otuza üç. Almayalım.
Hayır. Şimdi ne yapıyoruz? Para almak için bilerek. İnşallah para verirler yani. Abi bana birkaç kuruş El Primo. Ha. El Primo'yu zaten <laughs> açıldı. Açılır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir. Bekle nasıl? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. He. Bu kim lan? Aha. Son maçım. Arkadaşlar son maçım. İnşallah bundan da yani <laughs> şey olmam yani artık. Tam bir rezalet oğlum. Harbi oldu oğlum ya. Bu kolay yenerim bu arada. Harbi kolay yenerim. Hadi lan. Bravo. on beş saniye alıyor. Şarjım az abi. Fareler yüz yüz burada bekliyorlar. Ne dedim? Ne dedim? Baba baba baba. Ya orospu bana ver. Can ver lan bana. Hayır lan. Kaç bana. Orospu ya. Oğlum bana birazcık rahat versenize oğlum. İşte böyle olur. Bana rahat verin oğlum. Arkadaşlar basketbol basketbol maçı oynuyorduk tamam mı? <coughs> Bana top atıyorlar. Ben de diyorum ne yapayım ben bu topla işte arkadaşlar. Sonra şöyle bir şey oluyor.
C E O of Brawl Stars.
Yani işte abi bütün gücüyle bana alıyor. Şey bir de bana.
I'm lagging.
Hayır ya oğlum ya. Ne üçüncü ama. Ama sayılmaz yani. Oha. Surrender, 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 surrender. Az kaldı. Ha Ender'ın ki bana bir şey.
Oha lan. Lan kırk aldı lan. Daha kaç gerekiyor? bir iki üç. Son son. Ya, sen almayacak ya. Onu nereden alacağım? on on. Onu nereden alabilirim? Şurada. Para veriyorlar mı lan? Para vermiyorlar kanka. <gasps> Kaç? Kaç? yüz. Arkadaşlar böyle güzel bir oyun vardı arkadaşlar. Şimdi size yani şimdi favori şunlardır. Yani ya en çok şunu oynuyorum arkadaşlar. Şimdi azıcık yani birazcık size şunu bir tanesi ama maç yapmayacağım. Yani sadece yani arkadaşlarıma falan şeylerimi göstereceğim. Bu oyun zaten e, silah oyunları arkadaşlar. Gerçekten yani ilk önce oyun, oynadıysanız mesela işte böyle e, P U B G mesela işte Call of Duty, Fortnite belki oynuyorsunuz yani işte daha neler var. E, C S G O, daha neler var lan? İşte ya daha neler varsa yani arkadaşlar e, silah oyunları, oyunları oynuyorsanız zaten gerçekten arkadaşlar sizin pot, pot, potansiyeliniz çok iyidir arkadaşlar. Mesela arkadaşlar ben P U B G oynuyordum yani şu şuraya kadar geldim arkadaşlar. Yani öyle bir oynamak istiyorum. Esports M dört O I. Yani arkadaşlar şöyle bir şeyler var arkadaşlar yani harbi. Buradan çıkarıyoruz yani zaten. Burada markette yeni şeyler çıkıyor mesela işte e, hangisi yeni çıktı? Çok şey. Oha lan. Ama bu yeni harbi. Heh, üç yüz adet tane var. Oha lan. Ha bu vardı. Ee, işte şöyle bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi bakalım şeylerde yeni bir şeyler geldi mi harbi? Ne böyle skin? Ee, çok iyiler arkadaşlar harbi. Şu yeni gelmedi. Yani normal desek gerçekten yani yeni geldi gelmiştir. Bir de Black Sport geldi, tamam. Şimdi arkan um, yani işte kırmızılardan ne gelmiştir? Ne gelmiştir arkadaşlar? Çok fazla bilmiyorum da. Öyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Öyle üç bir şey. Ee, Sapira var, şey var, Orchid Aa, vardı. People Spirit. Bence bu yoktu oğlum. Aha.
Hepsi var arkadaşlar. Ben böyle yani devam etsek vardır arkadaşlar fazla. Şimdi ee, şimdi yani pembelerden bakarsak gerek yok arkadaşlar zaten ama en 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 kötüsü zaten budur. Ama buradan hiçbir şeyler yoktur. İyi. Ama ben ne? dört bin gold mu? Kim satıyor oğlum? dört bin normal. Fissures. Nereden çıkıyor? Furious. Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Mağazaya giriyoruz. Furious. Furious nerede tamam? Ha, Furious yok. Aa, oğlum. Hadi doğru lan. Yok ya. Ben de Revenge falan sandım. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir videomuz vardı arkadaşlar. E, video e, video like atın, abone olmayı unutmayın. Herkese.